Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için iyi geçiyordur. İyi haftalar dileyerek videoya başlıyorum. Geçtiğimiz haftalarda iki bin üç yüz kırk altı şurada gördüğünüz rakamdan satış yapmıştık. Bu satışın hedefi iki bin üç yüz yirmi iki olacağını söyledim ve bu iki bin üç yüz yirmi iki geldikten sonra da, daha doğrusu gelmeden önceki videomuzda da iki bin üç yüz sekiz ve iki bin iki yüz yetmiş yedinin alış bölgem olduğunu söyledim. Bakın burası nokta atışı çalıştı. iki bin iki yüz yetmiş yediden iki bin üç yüz ikiye kadar ons altın yukarı doğru yükseldi. Şimdi arkadaşlar biz buraya gelene kadar da zaten önemli derecede kar ettik. Bakın hem satıştan kar ettik hem burada beş tur alıştan kar ettik arkadaşlar. Birinci turumuz şurası iki bin üç yüz yirmi sekizi gördü ons altın. İkincisi bakın burası düşünce tekrardan iki bin üç yüz yirmileri gördü. Sonra düşünce tekrardan iki bin iki yüz yetmiş yedi bölgesinden yetmiş dokuzda buy limit emrim vardı. Buradan iki bin üç yüz ikiyi gördü ve sonra tekrar düştü. Aynı yerden tekrar hemen hemen biraz üzerinden iki bin üç yüz ikide kapanışı yaptı arkadaşlar. Ee, bir de şuradaki iki bin üç yüz sekiz bölgesini alış olarak söylemiştim. Bunu grupta sizlere tekrar bunları ayrıntılı olarak anlatmaya gerek yok. Artık grubumuzun faaliyetlerini biliyorsunuz. Ondan dolayı tekrar anlatmaya gerek duymuyorum. Şimdi arkadaşlar ons altında ne olur kısaca hemen bahsedeyim. Bakın ons altında şuradaki beşinci dalganın bittiğini ve burada A B C başladığını söylüyorum. Şimdi C dalgasının da gidebileceği yerler, e, iki bin üç yüz yirmi ikide muhtemelen iki bin üç yüz yirmi iki yirmi altı gibi son bulabilir arkadaşlar. beşinci dalganın artık geleceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz, e, ta en başından beri ons altının iki bin üç yüz doksan üçteyken iki bin iki yüz yetmiş yedinin geleceğini söylemiştim. iki bin üç yüz doksan üçten iki bin iki yüz yetmiş yediye kadar tam olarak yüz on beş dolarlık hareketi daha gerçekleşmeden öncesinde söyledim arkadaşlar ve milimetrik çalıştı. Şimdi de beşinci dalganın geleceğini düşünüyorum. Şimdi ben buradan, e, şurada A B C yapıyor. C'nin yaklaşık olarak iki bin üç yüz yirmi iki yirmi beş bandında biteceğini ve ardından iki bin iki yüz doksan dokuz bölgesine kadar düşüşlerde alış fırsatı olarak değerlendireceğimi söylemeliyim. Ve sonrasında iki bin üç yüz seksen bölgelerine kadar gelip ardından düşüş ve tekrardan iki bin üç yüz doksan üçü görerek bu beşinci dalgayı tamamlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu herhangi bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kendi fikrimi sizlere söylüyorum. Yani C dalgasının burada biteceğini, iki bin üç yüz yirmi beş gibi biteceğini Ardından ikinci dalga ve üç, dört, beş şeklinde sayımın tamamlanacağını düşünüyorum. Şimdi bir de bu açıdan sizlere ons altını göstermek istiyorum. Bakın burada da bir tobo formasyonu var arkadaşlar. Tobo ya da alçalan takoz ne derseniz deyin. Bakın bu formasyona göre de iki bin üç yüz sekiz ve iki bin iki yüz doksan dokuz üzerinde kaldıkça ons altının hedefleri iki bin üç yüz otuz altı, iki bin üç yüz elli bir, iki bin üç yüz altmış üç bölgesidir ve iki bin dört yüz üç bölgesidir arkadaşlar. Buradaki formasyonun hedefleri. Evet, ons altında yükseliş fikrimiz bu şekilde. Eğer iki bin üç yüz yirmi iki yirmi altı bölgeleri gelirse, ondan sonrasında şuradaki ikinci dalga yaparsa iki bin üç yüz bölgesi önemli bir alış bölgem olacaktır tekrardan arkadaşlar. Sonrasında buradaki grafiği takip edeceğim. Peki eğer aşağı sarkarsa iki tane hatta üç tane obomuz var. Ee, bunlardan birincisi şu. Bakın diyelim ki iki bin iki yüz yetmiş yedi ve, e, iki bin iki yüz yetmiş dört bölgeleri altına sarktı. Peki ons altında gidebileceği dip seviyeler neresi? Onları göstereceğim. Beşinci dalganın yüzde yetmiş ihtimalle geleceğini düşünüyorum ama yukarı yönlü. Fakat, e, ne olur ne olmaz diye bunu da sizlere paylaşıyorum. Şimdi buradaki oboya göre iki bin üç yüz sekiz bölgesinin altında kaldıkça iki bin iki yüz altmış dört iki bin iki yüz elli bölgeleri hedef olur. Ee, ilk hedefidir burası. Daha sonraki hedefler iki bin iki yüz on sekiz ve iki bin yüz altmış iki bölgesi olur arkadaşlar. Bu birinci obomuz. İkinci oboya göre arkadaşlar, bakın o da şu. Bu oboya göre iki bin üç yüz kırk sekiz bölgesi altında kaldıkça obonun ilk hedefi iki bin iki yüz elli altı, ikinci hedefi de iki bin iki yüz iki bin yüz seksen yedi bölgeleri aralığı olacaktır arkadaşlar. Bunun da fotoğrafını çekebilirsiniz. Ve diğer son obo grafiğimizi açalım ve buradaki düşüncemi de size söyleyeyim. Ben normalde dediğim gibi bakın beşinci dalganın, yani şu yukarı do-, doğru dalganın geleceğini düşünüyorum. yüzde yetmiş ihtimalle yukarı düşünüyorum. Fakat aksi bir durum olursa, yani iki bin iki yüz altmış ve iki bin iki yüz elli altına da sarkarsa bakın buradaki obonun grafiği de şu şekildedir arkadaşlar. Ee, iki bin iki yüz altmış iki bölgesi altında buradaki obo devreye girer. Bu obonun da hedefi iki bin iki yüz on dört, iki bin yüz otuz dört, iki bin yüz yirmi bölgeleri gidebileceği maksimum bölgelerdir arkadaşlar. Evet, size maksimum dip seviyelerini gösterdikten sonra tekrar şu grafiğimizi açalım ve bu grafik doğrultusunda kapanışı yapalım arkadaşlar. iki bin iki yüz yetmiş yedi yetmiş dört üzerinde kaldıkça ons altında en az iki bin üç yüz seksen iki bin üç yüz doksan üç bölgelerini bekliyorum arkadaşlar. Ondan sonra net bir düzeltme bekliyorum arkadaşlar. Bu haftalık düşüncem, fikrim bu şekildedir. Piyasa dinamiktir arkadaşlar. Her an yukarı gitmesine de aşağı düşmesine de hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Ben fikrimi söyledim. Gerisi sizde. Eğitim grubumuzda her gün, her dakika analizlerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Sizleri de bekliyorum. Açıklama kısmındaki mail adresimizden başvuruları yapabilirsiniz. Herkese bol bereketli, başarılı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.